Yemen'den mi geliyor bu kahve?
E, getirdik hala.
Hmm. Aa, video sırasında bu kadar güzel kahve pişirmemiştin. Bak şuna köpük köpük. Acaba yeniden mi çeksek o sahneyi diyor.
O çekimi unutalım ama.
Aman arsız kız, huysuz verecek.
Oh, yalan dünya.
Aa gelin, yettin gayrı sen de ha.
Evet anne ya, acık gül şöyle. İyiden iyi depresyon bacı oldun sen de.
Aa, hiç valla. Benim tanıdığım Zekeriya yapmaz böyle bir şey.
Ha.
Kız sana ne diyeceğim? İstersen seni bir de bizim buradaki falcılara göstereyim ha. Zekeriya için bir bakla falı açsınlar, suya baksınlar. He, ne dersin?
Aman abla ya. Ay ne baklası ne suyu. Biz falcının periştahına gittik orada. Bir görsen her taraf böyle bilgisayar. Ay çok modern bir kadındı. Atılgan uzay gemisinin doktoruna gittim zannettim vallahi.
Direkt şikayetini söyleyip ben paranoyam, her şeyden şüpheleniyorum deseydin anne. Belki kadın sana bir ilaç yazardı.
Sus aman, laf karıştırma. Söyle bakayım, ne dedi bu sana bu elektronik falcı karı?
Abla önce her bir şeyini sordu. Sonra o bilgisayarına kaydetti. Doğum tarihi, ayı, günü, yılı, kılı, tüyü falan işte.
E ne yapacakmış doğum tarihini? Nüfus memurum karı.
E ne yapacağı var mı abla? Doğduğu sırada yıldızı hangi durumda, Merkür'le hangi açıyı yapıyor, Jüpiter'le bir nedir onlara baktı kadın. Zekeriya ile benim yıldızım ayrı düşmüş.
Kız sen nereden bileceksin Zekeriya'nın doğum tarihini? Bir tek rahmetli anam bilirdi onu.
E canım nüfus kağıdı var ya adamın. Daha ne ki?
Kız onun değil ki o nüfus kağıdı. Ondan evvel bir büyük abim daha olmuş benim. Ama yaşamayıp üç aylıkken ölmüş. Ortanca abim doğunca, yani Zekeriya, babamgil ölen abimin nüfus kağıdını ona vermiş.
Ay hiç anlamadım şimdi kız abla. Hay Zekeriya'nın nüfus kağıdı Zekeriya'nın değil mi?
Ya anlasana anne ya. Babam doğunca yeni bir nüfus kağıdı çıkarmayıp ölen bebeğinkini ona vermiş dedem.
Nasıl yani kız hiç anlamadım. Öyle iki bebeğin nüfus kağıdı ayrı olmaz mı Sıdıka? Ay nasıl kafasına göre değiştirmiş kayınbabam gel.
Ya
Aman canım, o köylük yerde kasabaya in, yeniden masraf et. Yokluk zamanı.
onlar da bildirmeyince nüfus memurları da fark etmemişler.
<laughs> Güldürme. Kız şimdi bile farkında değil onlar. Geçen sayımda bir mahalleyi toptan saymayı unutmuşlar ya.
Aa! Kız o zaman her şey değişir değil mi? Ay o falcının baktığı yıldız Zekeriya'nınki değil bu durumda. T o zaman ölen bebeğin yıldızı. Ay desene boşuna günahını almışım ben keltoşumun.
Yeni senin falında yol gözüktü.
Aa. Aa.
Yolun sonunda da kel kafalı bir adam seni bekliyor. <laughs>
<laughs> E falda da söylüyorsa bize yol göründü artık. Hadi kız bak bavulları toplayalım.
Ah, ah. Salak gelinim benim, güzel salak gelinim.
Oh, oh. Of. Ya tamam lan tamam be. Öf. Ah, tamam geliyoruz be. Oh. Ah, belim, boynum ve de çeşitli uzuvlarım. Ay içine tüküreyim ulan.
Tamam baba tamam. Ben açıyorum kapıyı. Bak sen sakın kıpırdama ha. Yoksa yine kilitlenir kalırsın öyle. Hmm.
Oh, çok şükür.
Aa, anne!
Ah, ah yavrum benim.
Anneciğim!
Annesinin ninja kuzusu. Aslan evladım. Özledim seni yavrum.
Sıdıka! Bacım! Kız kardeşim!
A benim ağabeyciğim, gözümün nuru efendim. <laughs>
Ne oluyor lan? Hint filmi mi çeviriyoruz kapının önünde?
Annemler geldi baba.
Ee, niçin gelmişler? Bizim evle ilgilerine birine mi bakacaklarmış?
Ee, sana baksalar yeter baba ya. Yani kaç gündür ben baka baka. Babam işte bizim kursta böyle revaşata atarken sırt üstü yere düştü de her tarafı tutuldu. Dünden beri bakkal terazisindeki peynir kalıbı gibi kıpırdamadan öylece duruyor böyle.
E aşk olsun babacığım ya. Sağlıklı yaşam falan tamam da ya ninjalık senin neyine, yat yat.
Ya biz de dedik ama dinletemedik. Az kalsın tabutta atıyordu röveşatayı ha.
Ee, Allah'ın sopası yok ki çocuğum. Ha? Biz hastayız diye bize mızmız diyen zihniyet bir şekilde cezasını bulup yataklara düşmüş.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ya baba.
He? Daha ölmedik be. Vallahi ekler katlar yine vururum.
<laughs> Yok baba. Baba.
Ah!
Aa, baba.
Baba!
Abi bak ne oldu?
Ya sana söyledik kıpraşma diye ya.
Anne ya. Üf.
Anam anam.
Bak yine kilitlendi işte.
Gel. Gel.
Ah.
Gel baba.
Gel buraya.
Gel gel. Gel.
Bir şey olmaz bu sağlam bünyeye. Nasıl olsa iyileşeceğim. O zaman göreceksiniz.
Baba.
Alayınızı İzmir'den denize dökeceğim ulan. Akbabalar, namkörler.
Ya baba. Geleneksel Sinop kaçamaklarımızdan birisini daha başarıyla geride bıraktık günlük. Böylece hem şetaret halamla hasret giderdik hem de yanlış bakılan yıldız falı yüzünden kaçtığımız için bir güzel nispet yaptık kendisine. Biliyorsun halam daha önce aküsü yüzünden bize kaçmıştı. Babama gelince kıpırdayamadığı için şimdilik zararsız. Abimin söylediğine göre biz yokken ruhen çok olgunlaşmış. Fazilet merdiveninin basamaklarını birer birer tırmanmış. O yüzden de artık bize el kaldırmazmış. <laughs> Gece oldu günlük. Evden kaçanlar için hazırlanma vakti. Sakın gürültü yapma.